Evet arkadaşlar, vapurdayız.
Ne tarafına koydu?
Ortada tam ortada.
Paralarını kontrol ediyorlar. Bakalım almışlar mı?
Böyle bak.
Arkadaşlar, ilk mola yerimize geldik. 5 dakika falan sürdü. <laughs>
USB alacağız. Ben şu an ona taktım. USB istiyorum.
Alacağız alacağız.
Kablo istiyorum.
İnşallah kablodan Serdar.
Ne? Kahveyi nereden alacaksın?
Niye
Sen neye
Ne
buraya gidiyoruz?
gidiyoruz?
bileyim sen gidiyordun.
Ay vlog çekiyordum ben kızım.
Ay niye böyle oldu bu?
Sorgularım harap oldu, duygularım ve kaçtı uykularım. Ömrümden aldı beni benden.
Arkadaşlar, hepinizin aşina olduğu o kamera açısı.
Kilo falan kaldı. Tamam. Hani gerek yok taşımaya.
Aha, this market. All together like feel like this. Geldik.
Baksana benim.
Renklensin gecelerimiz.
Benim hazine. Bak dolu.
Videoları Merve yerine herkes açıyor. Evet. Geldik biz çoktan. <laughs> Ama çok erken geldik yani. Denize girmek istemedik. Merve de uyudu. <laughs> Bunu koyar mısın?
Koyarım. Niye koymayayım?
Bilmem, böyle yatıyorsun ya. <laughs> Merve çok huysuz oluyor uykusu olunca. O yüzden biz saldık onu. O da uyudu.
Biz de video izledik.
Biz de video izledik, evet.
Ne izlediniz? <gasps> Filmi mi izlediniz?
Evet, bitirdik.
Şaka. Bir saat duydum lan.
<laughs>
<laughs> Açım aç.
Kalk o zaman.
Yeseydin biz tokuz.
Ne?
Seni bekliyoruz. Ben açım.
Ben değilim.
Kalksın diye bekliyoruz.
Ama nasıl kalkayım? Ay. Dünyanın en korkunç şeyini yapıyoruz şu an.
Yaktın mı şu an?
Kanka aç kalalım, boş verin. Kısla biraz.
Merhaba. Bastım, çabuk gel. Ay çok tatlı bu arada.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi Midilli'ye gitmek için evimizden ayrılıyoruz.
Güzel ayağımı çekti. Gerçek misiniz? Kavgalarımızı da koy, tamam mı?
Passenger şunu çek.
Passenger.
Passenger.
Sen misin passenger? Passenger princess. Sefalet.
Şu an iyiyiz gayet.
Aynen.
Pardon, burası boş mu acaba?
Sizin gibi bir güzel bir yana boş tabii ki oturabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ilk defa yurt dışına çıkıyoruz.
Yurt dışı 40 dakikalık mesafe.
Ama sonuçta Türkiye.
Şöyle deme.
Türkiye dışı mı? Türkiye dışı. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar ben bunu yurt dışına çıkabilmek için bir adım olarak görüyorum.
Aynen öyle. Adım adım. Çıkalım artık şu sınırdan. Bir şey söyleyeceğim. Sınırdan çıkarken sınır gözükecek mi? Of.
Mal deniz.
İnsan bir oraya duba falan <laughs> koyar. Çıkıyorsunuz diye.
Denizin ortasına şey yapsın.
Görüşürüz diye.
Türkiye, ya Yunanistan'a hoş geldin.
<laughs> Aynen. Ya da duba koysalar ya.
Türkiye'den gidiyorsunuz.
<laughs>
Güle güle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Oldu ki ben yüzdüm abi. Nereden bileceğim Yunanistan sınırını? Hemen kafama ateş mi açılacak?
Yunanistan polisi hemen geliyor işte öyle bir durumda.
Ama zaten bu milli bir sorun olarak gösteriliyor sınırların bu kadar yakın olması. Çünkü kıta sahanlığı açısından normal şartlarda en az işte atıyorum 1 kilometre falan olması gerekiyor.
Dinle.
Ve bu adada mesela iki ülkenin arasında 2 kilometrelik bir fark yok. Öyle olduğu zaman Türkiye'nin kıta sahanlığına mı giriyor, Yunanistan'ın kıta sahanlığına mı giriyor olayı çok karışıyor.
Çakışan kümeler.
Ve Yunanistan'ın adaları buraya kadar gelmesi dolayısıyla Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki kıta sahanlığı çok daha geniş oluyor.
Kesişim. Yani.
12 adaların önemi buradan geliyor işte. O 12 adalar olsaydı çok daha geniş bir kıta sahanlığına ihtiyacım ait şeyimiz olurdu.
Keşke onlar bizim olsaydı abi.
Keşke. Ama o zaman yurt dışına çıkamıyor olurduk şu an.
Gönderelim seni.
<laughs>
Evet, o hiçbir önemi kalmazdı.
Arkadaşlar Gizem gidiyor. Biz burada kaldık. <laughs> Aynen.
Kapı bize.
Bekliyoruz.
Sesini toplayacağım.
Kapı bize olarak.
Midilli'ye geldik. Tabii ki ben yeşil pasaportlu olduğum için hemen kontrolden geçebildim. Ve hani kontrole giren ikinci kişi falandım <laughs> zaten. O yüzden çok hızlı geçtim. <laughs> Merve'ler kuyrukta bekliyor. Birazcık onları bekleyeceğim. Bir de hani bir yere de gitmek istemiyorum şu anda. O yüzden oturuyorum kapılarında, dışarıda. Burada bekleyeceğim.
Adam çekemez.
Ne fotoğrafı?
Şuranın falan fotoğrafını çek.
Nerenin?
Şuranın.
Kanka burası biraz şey, atılma imkanının olabileceği yerler mi?
Hayır ya, ne olacak?
Yeşil pasaportunun dramı gerçekten. Hani hayatımda hiç böyle bir beklemem gerekmediği için şu ana kadar benim için fazla bekleme olacak. Çok erken uyandık.
Türkiye'nin çıkış kapısında çok bekledik. Çünkü hem gidiyorsun öbür taraftan biletleri alıyorsun. Oradan biletleri aldıktan sonra pul alıyorsun. Oradan gidiyorsun öbür vergi alıyorsun. Ondan sonra vapurlar için sıraya giriyorsun. Sonra eşyaları bırakıyorsun. Eşyalardan sonra memura gidiyorsun. Kontrol ettiriyorsun. Oradan çıkıyorsun. Gemiye gidiyorsun. Yanlışlıkla farklı bir gemiye binecektik. Son anda fark ettik, düzelttik. Kendi gemimize bindik. Yine de ilk gelen gemilerden biriyiz anladığım kadarıyla. Bu yüzden kalabalık yok bence. Şu an gayet sakin bir ortam var. Merve'lerin durumunu tam olarak bilmiyorum ama orası bir tık daha kalabalık olabilir. Ama yani %50 %50 bir oran vardı sanki giriş yapılırken. Sonuç olarak ben kapıdan geçtim. Merve'leri bekliyoruz.
Arkadaşlar işlemlerimizi hallettik. Şimdi bekliyoruz vizemizi. Dedi ki dışarıda vizenizi bekleyin dedi.
Ben onu anlamadım biliyor musun? Sadece vize anladım.
Yani fark ettim. <laughs> Böyle böyle yapıyoruz.
Ben vize dedim.
Bizim adımızı nasıl okuyacaklar acaba çok merak ediyorum.
I see man. I see man. I see.
Evet arkadaşlar şimdi adımızın okunmasını bekliyoruz. Pasaportumuzu almak için. Arkadaşlar girdik. Yunan'dayız.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Yunan sınırlarındayız.
Ben babana mesaj attım.
Aa, geldik arkadaşlar. Aa! Aa!
Arkadaşlar ben ilk defa yurt
Ben de ilk defa yurt dışına çıkıyorum.
Ben bu arada sizi beklerken vlog çektim.
Aa!
Ben geçtim, Merve'ler bekliyor.
Oley. Ekleriz onu da. Ekleriz.
Gerçekten apar topar içeri aldılar.
Seni yaka paça içeri almış. <laughs> Güzel. Şimdi araba kiralamak için IGFA ile konuştuk. Onu da aşağı bir yere onların bilgilerini bırakırım. Eğer memnun kalırsak da vlogumu sonuna kadar izleyin. Anlatırım. Şimdi de bir adet... Aa!
Ne oldu?
Sinek geldi.
Yok sinek şu an.
Tamam. <laughs> Şimdi de bir tane market arıyoruz. Çünkü bizim eve girişimiz kaçtı?
12.30 gibi falan temizlenmiş olur dedi.
Aynen.
Normalde 3 ama adam bizi esnetiyor.
12.30 gibi temizlenmiş olur dedi. Ve şimdi saat daha 11 küsürlerde bir şey. O yüzden şimdi biz de market bulacağız ve bir şeyler alıp öyle geçme kararı aldık. Arkadaşlar evimiz. Burası böyle.
Aşırı tatlı.
Bizim için yatağı hazırladı.
Çıkmaz sokak. Burası böyle. <laughs> Sokak sonunda oturuyoruz. Evet dostlar, şimdi eşyalarımızı evin bir kısmına bıraktık. Ve şimdi bir şeyler yemeye içmeye gidiyoruz. Arkadaşlar yolumuzun çıktığı yere bakın. <gasps>
İzmir.
Aa, İzmir.
Bağırma kız.
<laughs> Nasıl?
Bizim oradakinden hiçbir farkı yok ama güzel.
Güzel mi? Ne kadar verdin buna?
Ve ucuz.
Ne kadar verdin buna?
2 euro.
<laughs>
Bence güzel. Çikolatalı. Doyuracak bir şey. O kadar açız ki şu an ne yesek güzel gelecek bir noktadayız.
Ispanaklı börek yiyorum. Ispanaklı ve yumurtalı. Ispanağı bol. Hamuru kıtır. En önemlisi ucuz. Ve tüm bu Yunanistan'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Buradan döndükten sonra çok büyük ihtimalle bizim orada dışarıdan hiçbir şey yemeyeceğim.
Ben bunun aynısını söyledim de yok canım öyle bir şey mi olur dediniz bana Ayvalık üzerinde.
Ne zaman böyle bir şey söyledin lan?
Dün otururken Ayvalık'ta harcayacağımız her bir kuruş çok pahalı gelecek bize dedim.
Ha. Çikolatalı yiyorum. Ne? İçinde gerçekten çikolata var. Çikolata diye fısıldanmamış.
Bitter çikolata hissediyorsun. Bitter.
Evet. O kokusunu hissediyorum.
Hani şey, bitterin bir acılığı var ya bitterin, onu hissediyorsun.
Brownie'deki o koku.
Cidden bayıldım ya.
Şurayı bir çekeyim. Tipe bak. Gitme kız. Gitme şapşal.
Evlerinin içinin nasıl olduğunu merak ediyorum.
Bak kanka. Bak biraz da sana kızsın. <laughs> Arkadaşlar şimdi size ev turu yapacağım. Burası kapımız, tamam mı? Şimdi kapıdan giriyorum.
Aysima tencereleri.
Kapıdan girince <laughs> bizi burası karşılıyor, mutfağımız. Ve buradan sola dönünce burada bir adet masa ve şurada banyomuz var. Hemen banyomuzu da göstereyim. Böyle. Ve daha sonra evin diğer tarafında, normalde bu bir koltuktu değil mi?
Evet, çekyat.
Bu bir çekyat ve burayı Gizem kendisi açık istedi.
Bana dedi ki sizin için açmamı ister misiniz dedi. Kurmamızı ister misiniz yatak olarak? Ben dedim ki olur.
İyi yaptın.
Hani böyle bir teklif geliyor. Ben kalmasak bile açtırırdım bu arada.
Burada bir <laughs> televizyonumuz var.
Sıkılan yatsın arkadaşlar.
Burada da bir adet yatak odası var. Oha! Oha! Burası ne güzelmiş.
Benim burada.
Ve ayna var.
Açtım klimayı da.
Böyle.
Eşyaları da asabiliriz bu arada. 4 gün kalıyoruz, az değil.
Aa, bakın girls, burada ne dedikodu döner. Burada bakın şu masaya bak.
Hazır gelmişken.
Şu masaya bak. Bu masada kahve, akşam kahve.
Kahve mi? Geliyor. Fincan kahve. Şuna sar. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
Sok bakalım elini. Seç. Ay dur, açamadım. Bir tane. <laughs> Açın bakalım. <laughs> Şimdi bir daha. Aç bakalım.
Ya ben onu istiyorum.
Uzak dur benimkilerden.
Aysima.
Bu.
Onu seni isteyerek aldım bu arada.
Ya.
Ya hayır.
<laughs>
Ya o zaman ben de şunu istiyorum. <laughs>
Gizoş sence hangisi daha çok uyuyor? Git şuradan.
Valla
Şu ikisi uyuyor mu?
uyuyor aslında. Çok fazla şey yapma.
Bu da uyuyor.
Denize gidiyoruz. Kızlar. Neredesiniz lan?
Dur göremiyorum.
Ben haritadan yola bakıyorum.
Bak canım.
Şimdi 3 tane
Çakal bir iki tane kızla TikTok atmış. Ben çok üzüldüm.
Ay 8 dakika 500 metre.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Hem de Aşk Olsun şarkısıyla.
Çoğunlukla düz.
Yani ben ki biliyorsunuz ki bu şarkının daimi şeyi olarak, dinleyicisi olarak bunu biraz üzüldüm. Bu kadardı.
Sana ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyeceğim şey bu kadardı. Söyle.
Şimdi biz buralarda böyle dolaşırken ben hep çantayı takıyorum ya.
Hı hı.
Omzunda çanta boyutunda iş çıkarsa sen suçlusun.
Ben mi?
<laughs> Sen tak birazcık da.
Niye? Bakılır.
Ben kendi çantamı aldım.
Bakın bu ben. Gençlik ateşini elinde tutuyor. Gördünüz mü? Denize girmeye geldik. Arkadaşlar şimdi bir tane beach tarzı bir yere geldik. Giriş ücreti 2 euro ama içerisinde her şey var böyle. Bakın. <laughs> Çok mutlu gibi gözüküyorsun. <laughs> Dostlar böyle.
Poz değiştir.
Var bir düzgün fotoğraf çek, şey yapsam.
Aslında.
Ben çekilemiyorum. Benim fotoğraflarımın doğal olması. Benim haberim olunca ben fotoğraf çekilemiyorum. Arkadaşlar denize girdik.
Böyle çekeyim.
Soğuk.
Doğal ol.
Çok soğuktu.
Bence çok aşırı soğuk değildi ya.
Çok soğuktu. <laughs>
Daha soğuk denizlere girmişsindir illaki.
Girmişimdir de yani yine de soğuktu.
Evet.
Güzel, buranın en sevdiğim yanı bakın tam şu ortada duş var. Dünyanın en güzel icadı olabilir. Güzel yani, ben sevdim. Tek eksik şarkı.
Merve ile Aysima çok beğenmedi ama bence çok güzel bir ortam. Çok huzurlu.
Lan nesini beğenmedi?
Ağaçların içerisinde. Yani sessizliğini çok beğenmediler.
Sen yaşlısın galiba.
Ama evet, ben yaşlı olduğum için galiba sessizliği benim çok hoşuma gitti. Böyle kuş sesleri, kendi dinlemelik, uyumalık bir ortamı var bence.
Ben istiyorum voleybol oynamak, insanlarla kaynaşmak, <laughs> sosyalleşmek.
Sosyalleşmek. Bizim yaş grubumuzdan çok insan da yok sanki. Hani ya çok küçükler ya çok büyükler.
Ay evet ya. Ya biz nereye gitsek niye böyle oluyor?
Evet, çok ara bir yaş grubumuz var maalesef. Nasıldı?
Güzeldi.
Bence 2 euroya yapılabilecek en kaliteli aktiviteydi.
Soğuktu.
Öğleden sonra aktivitesi.
Bence de. Evet arkadaşlar, şimdi biz denizden geldik.
Ben sana sarılmak istiyorum.
Şimdi denizden geldik değil mi?
Sana sarılarak destek alacağım.
Tamam. Şimdi <laughs> giyindik, süslendik ve yemek yemeye çıktık. O kadar açız ki yani şu an bakın yalansız 3 saattir açız bence. <laughs>
Daha fazla. Daha fazla saat kaç?
Of.
Oo, biz 4'ten beri açız. Evet, 3,5 saattir.
Saat. <laughs>
7.30, ya 8'e 20 var.
Gerçekten açız.
Hatta belki daha, yani 11'de yemek yedik, siz öyle düşün. Of, burası çok güzel ya.
Değil mi ya? Dur şöyle bir çekeyim. Hayır, güzel sokağı buradan. Yavrum bak, ben hiçbir şeyime güvenmem.
Of, güneş, gün batımı, gün batımı, gün batımı, gün batımı, gün batımı.
Tek güvendiğim şey görsel zekam. Hadi eyvallah.
Bakın arkadaşlar, bakın. Kız kıza tatile çıktık. Tamam mı? Böyle derdimiz yok. Kim ne demiş, kim ne etmiş derdimiz yok. Ve şu an denizden geldik. Duş aldık. Süslendik. Akşam yemeğine gidiyoruz.
Evet.
Artık büyüdük ben. Burası mıydı?
Ay. Arkadaşlar buradaki bu bakery shop yarın uğrayacağımız yer.
Böyle 05'ten çekeyim mi? Bak.
Bugün çünkü kapalıydı burası.
Böyle Ben de Neyse karşı bakalım.
Ve buranın manzarası mükemmel.
Bence 05'e çekme. Çok uzak duruyor.
Şöyle yapsam.
Hatta
Evet, buradan geldik. Ara sokaklar.
içeride.
Bilirsiniz ki ara sokaklara bayılırız. O yüzden ara sokak dolaşıyoruz. Bugünün pazar olmasından dolayı her yer kapalı.
Yer buldum.
Bakın. Bakın. Gerçekten her yer kapalı.
Açık mı ya? Açık yazıyor şu an.
Yani yemek yiyeceğimiz yer bile kapalı dostlar. O yüzden yeni bir yer bakıyoruz şu an. Arkadaşlar 2030 yılından bildiriyorum. Kimse kalmamış buralarda. Biri beni gelip buradan alabilir mi? <laughs> Sadece biz dolaşıyoruz buralarda. <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Nasıl oldu bilmiyorum. Dün yoğurtlu makarna yedik ve bir anda içine ne koyduysa Merve bu yıla ışınlandı.
Nasıl oldu? Arkadaş fikrim yok.
Yani
Kimse yok. Arkadaşlar bakın.
bir de işin kötüsü artık 2030 yılında yemek yapılmayacakmış. Yapılmıyormuş. Bunu öğrendik. Yemek yok. Ama biz 2030 yılında yaşamıyoruz şu an. Çok açız. Öleceğiz açlıktan.
Ne olur bize yemek. Ne olur bir tane dükkanı açın.
Kurtarın bizi. Lütfen kurtarın. Help.
Arkadaşlar biz şimdi Di Castro diye bir yere oturduk. Burada uzo deneyeceğiz.
Atarım sana konumu sonra.
Of. Bir şey diyeceğim. Story çıkar. Size bir şey rica edebilir miyim?
Arkadaşlar kalamar, sardalya, uzo ve Greek salat aldık.
Bir kere şans verdim. Çok sevmedim. Rakı da çok sevmem. Ama deneyeceğim bir daha. Çünkü bir şey içmek istiyorum.
İç.
Şey lazım. Cidden buraya bir meze lazım. Böyle bir yoğurt lazım.
Aynen.
Caciki reddet.
Caciki. <laughs>
Kocacık buraya gelecek.
Kanka şey yapalım. Kullanmadığın bardağı birazcık dök. Sonra bunu biraz daha sulandıralım. Bir de öyle dene.
Mantıklı. Şey
Mesela ben normalde rakı hiç sevmem ama bu daha yumuşak ve daha iyi bence ve medium söyledik biz.
Abi rakıyla aynı bence.
biraz yumuşak.
Ben rakının şeylerini, çeşitlerini de bilmem ama bu bence okey ya.
Şey, menü isteyebilir miyim ya?
Ya da acaba para verdiğim ve euro verdiğim için mi okey <laughs> onu bilemedim. Evet arkadaşlar, rakıya birazcık daha su koyduk.
Birazdan daha da su koyacağız.
Tat bakalım.
Bu sefer içilebilir bir şey. Bu sefer güzel.
Ben bunu su sanıyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Gizem gitti bu arada. <laughs>
Tatlı yiyemeyeceğiz mi?
Açık yer varsa yeriz. Açık yerin olduğundan emin değilim.
Abi ben burada tatlı yerim. Bu kaç?
Sen ye o zaman.
Peki.
Bir.
Hayır abi bu bir mi?
Burada yemek yedik arkadaşlar.
36 olmadığı için
Bu adam dünyanın en tatlı insanı.
11 ver.
Gerçekten çok tatlı. Buraya gelirseniz kesinlikle buraya gelin.
10
Ayrıca bize dondurma ikram edildi.
10 2,5 12,5 12 25 12 25.
Ben buraya bayıldım. Manzarası desen gerçekten manzarası da çok güzel. Bence yemekleri de güzeldi.
Çünkü öbürünü 3'e bölmem çok zor.
Ben burayı öneriyorum. Gittiğimiz yerden memnun musunuz?
Evet.
Sen memnun musun?
Ben memnunum. Tavernadan bahsediyorsun değil mi?
Aha, şimdi oturduğum şeyden bahsediyorum.
Ben abi bayıldım. Favori abim falan.
Evet abi gerçekten çok tatlıydı.
Dedem.
<laughs> Arkadaşlar ben ana olarak bunu aldım.
Dedem.
<laughs> Elimde bununla dolaşıyorum.
Ben de adisyon fişini aldım.
Bravo sana. Ben ödedim. Hesabı ben ödedim arkadaşlar. Burada bir kazı çalışması bulduk ve şimdi çevirmenimiz bize çeviriyor. Çevir.
Evet, çevirmen değil yalnız rehber.
Pardon, özür dilerim rehber.
Lütfen.
Şurada yazıyor.
Burayı durdur bak, doğruluğunu kontrol etsinler.
Tamam. Çekil oradan.
Ha, sen orayı yap, ben şey yaparım.
Ben kontrol ederim. Ben okudum.
Tamam. Şimdi diyor ki ilk olarak diyor conducted yapıldı burada diyor. Sitede duruldu diyor. 1970'lerde diyor. Şeyden dolayı şeyin sonuçlarından wing kanat, yeni kanatlar sonuçlarında bir şey çocuklar fondöten kapatma kapatım Mitilini'nin kapatımında diyor. 1970'lerde diyor.
Yeter bu kadar. Arkadaşlar benim burada anladığım bir şeyse burada çok fazla çıkmaz sokak var. Gerçek anlamda. Yani bizim aa bu ev ne kadar güzel.
Bir daha çalmayabilir.
Ya neden? Sabah çok çalmış. Of. Evimize Franz Kafka gelmiş. <laughs> Hoş gelmiş. Biri şunu alsın. Ben giremem eve. Bağırma. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ay bir şey söyleyeceğim. Aldın mı? Aldın mı? Kanka dur. Hayır kanka. Kapat iyice.
Lan korktum.
Hızlı çıkar mısın? Altıma yapacağım.
Tamam çıkıyorum. Evet.
Dünyanın en korkutucu 2 dakikasını falan yaşadım.
Ama ben bakın ben Batman'im.
Nerede buldunuz? Nerede?
Şurada.
Ben kimim biliyor musunuz? Ben sırtında mermi taşıyan ananızım.